Parçada ayraçlarla boş bırakılmış yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri sırasıyla getirilmelidir? Çağdaş roman, insanlarla insanlar, insanlarla eşya ve insanlarla zaman arasındaki ilişkileri kavrayıp sunmanın yeni bir biçimini arar gibidir. Arkadaşlar şimdi burada özne var, bir de yüklem var. Şimdi şuradan sonrasının tamamı cümlenin yüklemi olur arkadaşlar. Dolayısıyla biz buraya yüklem dedik. Yükleme sorulan ne veya kim sorusu bize özneyi verir. Ne sorusunu sorduğumuzda bu yükleme çağdaş roman cevabını alırız. Yani burası özne. Şimdi bir cümlede özneden sonra virgül de kullanılabilir, noktalı virgül de kullanılabilir. Özneden sonra eş görevli ifadeler varsa ve bunları ayırmak için virgül kullanılmış ise artık özneden sonra biz virgül değil noktalı virgül kullanırız. Böyle bir durum yok ise özneden sonra virgül kullanırız. Şimdi dikkat ederseniz burada eş görevli ifadeler var. İnsanlarla insanlar arasındaki ilişkiler, insanlarla eşya arasındaki ilişkiler, insanlarla zaman arasındaki ilişkiler. Yani bunlar eş görevli. Dolayısıyla şu iki numaralı yere arkadaşlar virgül gelir. Burada eş görevlilik söz konusu. Şimdi özneden sonra eş görevli ifadeler arasında virgül olduğu için artık birinci boşluğa biz virgül değil noktalı virgül getirmeliyiz arkadaşlar. Devam edelim. Hikayede ise bu arayışın önüne geçen yapısal bir engel var. Hacim. Arkadaşlar burada yapısal bir engelden bahsedildi ve açıklandı onun ne olduğu. Açıklamalardan ve örneklemelerden önce daima iki nokta kullanılır. Şimdi burada bir tane engelden bahsedildi ve o da söylendi. Dolayısıyla bitti bu ifade. Yani bunun sonuna da ne gelecektir? Nokta gelecek. Bu engel hikayeyi sınırlandırmış gibi görünse de üslup ve özlü söyleyiş yardımına koşuyor bu metin türünün. Cümle bitti. Bunun sonuna da nokta gelir. Sakın buraya bitmemiş cümle muamelesi yapmayın. Çünkü yardımına koşuyor yüklem. Cümle sadece devrik ama cümlenin yüklemi var. Dolayısıyla tamamlandığı için cümle bunun sonuna da nokta gelir. Yani bizim noktalama işaretlerimiz noktalı virgül, virgül, iki nokta, nokta, nokta şeklinde sıralandı. Cevabımız C seçeneği oldu arkadaşlar.